Geldiniz.
Çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Hoş bulduk.
sekizinci Merzifon Kitap Fuarı'ndayız.
Evet, evet.
Alp Kargı Başkanlığı'nın önderliğinde. Neler söyleyeceksiniz? Siz de birazdan söyleşi yapacaksınız. Çok güzel de bir kalabalık var.
Evet, katılım çok güzel.
Tamam.
Çevre illerden de gelenler çok olmuş. Başkanımla biraz önce konuştuk. Ee, katılım harika. Organizasyon çok güzel. Sekizincisinin yapılıyor olması çok güzel.
Evet.
Ben de burada olduğum için çok mutluyum. Daha önce de ben Merzifon'a gelmiştim.
Evet, hemen onu söyleyeceğim aslında, çok araya girerek.
Evet, ya.
Başkanımız her gelenin ev sahibi olduğunu söylemişti ama evet, bin dokuz yüz seksen altı yılında çekilen Çalıkuşu'nda da Aydan Hanım burada da çekimler yaptı.
Bizim gençliği, gençliğimizde e, çekilen, evet. Benim rahmetli babam da
Burada değil, Çalıkuşu'nda değil, doksan üç yılında geldim ben.
Mer- Hı hı.
Ee, çok olmuş, o da çok olmuş.
o Osman tabii.
Gene Osman Seden'le birlikte. Başka bir dizinin çekimleri için. Ya bir on on beş günde kaldım burada. Çok güzeldi.
Rahmetli babam da çok kısa bir avukat rolünü oynamıştı.
Öyle mi?
Evet, evet, evet,
Aa,
Ha, bak.
evet.
Yani hiç unutmamışımdır Merzifon'u, Merzifonluları. Hep sevgiyle anmışımdır. Şimdi tekrar burada olduğum için de çok mutluyum.
Ama demin e, ifade etmeye çalıştım.
hoş geldiniz.
Bu kadar büyük organizasyonun temel yapma irademiz Merzifon halkının buna göstermiş olduğu ilgi alaka.
Evet tabii.
Yani Merzifon'un yerel dinamikleri, herkes bu sürece dahil olmasa bunu başarma şansımız yok.
Olmasa tabii ki.
Evet, evet, evet.
Arkası gelmezdi yani.
evet.
Bir kere yapılır kalırdı.
O zaman hoş geldiniz diyoruz.
Ama ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Sağ olun.